Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugünkü açılımımızın konusu yine bugün benden bireysel danışmanlık alan danışanlarımdan gelen ve kolektifin de çok merak ettiğini düşündüğüm bir sorunun cevabını aramak olacak. Evet, bugünkü sorumuz arkadaşlar. Aklımdaki kişi beni unuttu mu? Acaba hayatından, aklından, kalbinden tamamen çıkarıp attı mı sorusuna cevap arayacağız hep birlikte. Haydi bakalım bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki hemen mesaj geldi. Evet, gerçekten çok merak ettiğiniz ve rahatsız olduğunuz, hatta bu konu uzun zamandan beri de kafanızda soru işareti olan bir soruymuş. Güzel, doğru bir seçim yapmışız demek ki. Evet, hadi bakalım. Benim canım kolektifime niyet alıyorum. Kartlarımı sizin için kesiyorum ve rezone olmanız ve odaklanmanız için de kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi önce can, sonra canan, önce kendinize, sonra aklınızda, o kalbinizde hani o merak ettiğiniz, acaba beni unuttu mu diye düşündüğünüz her kim varsa ona niyetinizi alıyorsunuz, sorunuzu soruyorsunuz. Ve arkadaşlar, bütüne, kolektif, genel bir açılım olduğunu da lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları alın. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Tabii ki diğer kanallarımın linkleri de videolarımın altında mevcut. Oralardan da beni takip edip tabii ki oradan da yazarak ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir odaklandınız, rezone oldunuz, enerjinizi alıyorum zaten. Hemen ne yapıyoruz? Evet, kolektifime en doğru cevapları almaya niyet alarak kartlarınızı çekiyorum arkadaşlar. Bakalım bakalım. Sorumuz, aklımdaki kişi beni unuttu mu diye sorduk kartlarımıza. Bakalım kartlarımızdan ne cevap gelecekmiş. Evet. Şöyle alalım bakalım.
Şuradan da alalım. Bir tane de şunu da almak istiyorum. Aa, kendisi geldi, tamam. Evet, yeterli olduğunu düşünüyorum. Şöyle bakar mısınız ne kadar aklınızdaki kişinin kafasının karışık olduğunu görüyorum. Daha kartları toplarken bir kafa karışıklığı var. Haydi bakalım. Evet, şöyle güzel. Oo, muhteşem. Evet. Ben aşk kartını gördüğüm zaman zaten olay bitmiştir ama bakar mısınız hemen altında gelen mutluluk, takıntılı ilişki. Evet, zaten direkt kartlar cevaplarıyla geldi arkadaşlar. Evet. Evet. Hazır mısınız arkadaşlar mesajlarınızı almaya? Evet, şimdi öncelikle her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Onlu bir zaman önce zamanımızı veriyoruz. Geçtiğimiz 10 saat, 10 gün ve çok enteresan, şurada bir sürü bilgiler var ama oraya geçmeden önce sorumuzun net cevabını şu son kart verdi. Net verdi tabii ki, sona saklıyoruz onu. Tabii kartlarımı bilenler de hemen anladı. Şimdi arkadaşlar, evet, onlu bir zaman önce bir yıkım yaşamışsınız. Yani bu videoyu izlediğiniz andan itibaren videolarım, yani zaman vermediğim sürece videolarım zamansız zamandır. Herhangi bir zamanda, herhangi bir anda karşınıza geldiyse bu video, o izlediğiniz andan itibaren sayın. Yani geçtiğimiz 10 saat, 10 gün, 10 hafta, 10 ay içi, 10. ay ya da ayın 10'u, 20'si, 30'u ya da 10'lu bir saat diliminde bir yıkıma uğramışsınız. Bu kişiyle bağlantılı bir olumsuzluk, bir yıkım, bir bitiş, bir ayrılık, bir kırgınlık. Her neyse, hep dediğim gibi siz size ait olan, sizin senaryonuza uyan kısmı alıyorsunuz. Burada onlu bir zaman öncesinde bir yıkım yaşamışsınız. Bu niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı ve özellikle maddi ve manevi anlamda da endişeler olduğunu, hatta aranızda belki de böyle konular ve problemler geçtiğini de burada kartlarım net olarak veriyor. Şimdi bu endişelerin içinde aslında hani sorumuz neydi? Beni unuttu mu sorusuydu. Sizin endişelerinizden biri de sizi unutup unutmadığı konusunda kendi içinizde bunun huzursuzluğunu, bunun mutsuzluğunu yaşıyorsunuz. Çünkü öyle bir ilişkiden çıkmışsınız ki ya da öyle bir ilişkide kırgınlık yaşıyorsunuz ki ya da niyet ettiğiniz kişiyle bunları yaşamışsınız. Bakın aşk varmış, aşk aranızda Aşk var ve gerçekten en büyük arzunuz mutluluk ve bu mutluluğu da bu niyet ettiğiniz kişiyle yaşamışsınız. Hatta ve hatta her iki tarafında birbirine karşı takıntılı ve saplantılı bir ilişkisi var. Yani hani çok hastalıklı derecede böyle kafanıza bir insanı takarsınız ya, ne yapıyor, ne ediyor, kim nedir, nerededir, işte ya, çevrim içi mi değil mi diye hani hep böyle merak ettiğiniz, belki de gözlemlediğiniz bir kişi, böyle bir ilişki veriyor bana burada kartlarım. Şimdi arkadaşlar burada hemen bize gelen bu ilişkide hala yolunuzu ve yönünüzü hala net olarak göremiyorsunuz. Ama ve lakin bir o kadar da yine aklınızdaki kişiyle bağlantılı görünürün arkasında görmediğiniz bir şeyler var. Yani zannettiğiniz gibi olmayan olaylar, durumlar ya da kişiler mevcutta var olduğu veriliyor. Hatta aile bağlantılı, bakın. Anne, baba, kardeşleri ya da eşi, çoluğu, çocuğu, artık her kimse, belki de ex eşi gibi gibi konular ya da problemlerle de aklınızdaki kişinin bir sıkıntılı durumları mevcutta var. Bakın sıkıntıları var ve o kadar darlanıp bunalmış ki kendi içinde yaşadığı bu sıkıntılar ve problemler belki de sizin ilişkinize yansımış. Belki de bunlardan kaynaklı. Bir de üstüne hırs, kıskançlıktan kaynaklı tartışma ve münakaşaları da verdi burada kartlarım. Bir de bunlar yetmiyormuş gibi belki de ilişkinize, belki de her iki tarafa kıskançlık, düşmanlık besleyen kişi ya da kişilerin de mevcutta varlığını veriyor burada kartlarım. Şimdi bakın arkadaşlar, o aklınızdaki o niyet ettiğiniz kişi şu an hayatını dengede götürme mücadelesi içerisinde. Yani ben hayatımı bir dengeye oturttum. Evet, biz kırıldık, ayrıldık, darıldık, neyse işte aramıza mesafe girdi, şu bu. Ama ben gayet dengedeyim, güzelim, mutluyum, huzurluyum. Bak kafamda bazı hedefler var. Ben bu hedeflere gidiyorum modunda, görüntüsünde olsa bile inanmayın, yalan, yalan ve sahte. Bunların hepsi gerçekten sahte. Bakın ne kadar mutlu görünmeye çalışsa da bir de bunlar sanki yetmiyormuş gibi de özellikle önümüzdeki günlerde sizin kulağınıza gelecek bazı dedikodular, bazı konuşmalar ya da belki de onun bir şekilde ortak hiçbir şey tanıdığınız arkadaşınız, şuyunuz buyunuz yoksa belki sosyal medyada göreceğiniz, belki de Bizzat tanık olacağınız, yaşayacağınız bir şeyler sizi bu düşünceye de sevk edebilir. O dedikoduların da etkisiyle ama ve lakin bakın altılı bir zaman içerisinde zaten o niyet ettiğiniz kişiyle ilgili anlama ve öğrenme dönemine giriyorsunuz. Yani en başta dediğim hani bir şeylerin zannettiğiniz gibi olmadığını ve bir şeylerin tamamen sahte ve belki bunun tam tersinde sergiliyor olabilir. Hani çok mutsuz, çok üzgün, halbuki öyle değildir. Ama burada genel anlamda daha böyle mutlu, daha böyle hedeflerine giden, daha böyle istediğimi yapıyorum, işte daha iyiyim, relaksım modunda görünen bir kişi. Ama burada gelen mesaj hiç öyle değil arkadaşlar. Zaten ki siz altılı bir zaman dilimi içerisinde anlama ve öğrenme dönemine giriyorsunuz. Yani anlama ve öğrenme der ki sizden habersiz, sizin arkanızdan neler oluyor, sizden habersiz kim ne konuşuyor, kim ne yapıyor, kim neler çeviriyorsa bir şekilde sizin karşınıza geleceğini ve sizin öğreneceğinizi verir. Ki zaten burada aklınızdaki kişiyle bağlantılı gelecek zaten bu mesajlar. Ayrıca yine kafanızda çok mahkeme yaptığınız, hani sorguluyorsunuz ya, unuttu mu, unutmadı mı, beni unutmuş gibi davranıyor aslında dediğiniz durumlardan yine ikili bir zaman veriyor kartlarım. İkili bir zaman içerisinde zaten altılı bir zamanda bir anlama öğrenme var. Ama özellikle ikili zamandaki bir değişim ve başkalaşım aklınızdaki kişiyle ilgili. Yani 2 saat, 2 gün, 2 hafta, 2 ay içi ya da 2 ayın ikisi, 12'si, 22'si gibi. Artık zamanlarımı biliyorsunuz, bu yüzden çok açmıyorum ama ikili bir vakit içerisinde bir değişim ve başkalaşımına zaten bizzat şahit olacaksınız. Ha, iyi anlamda mı? Evet. Yani hani size böyle kendini göstermişti ya, hani sahte bir tavırla işte ben şöyleyim böyleyim dediği durumların aslında öyle olmadığını, gerçek yüzünü görmeye başlayacağınız vakitinde ikili bir zaman olduğunu veriyor burada kartlarım. Evet arkadaşlar, burada bir de yine üçüncü bir kişi var. Üçüncü bir kişiden dolayı ama eril enerji ama dişil enerji. Tabii ki benim kolektifimde izleyen çok yoğun bir dişil enerji kitlem var ama ve lakin bir o kadar da eril enerji kitlem var. Onları da biliyorum ve burada sizin hem cinsinizden bir kişinin üçüncü şahıs olarak burada varlığını veriyor kartlarım ve bu kişiden de kaynaklı sizin kendi içinizde hırs yaptığınızı, kıskançlık beslediğinizi ve aklınızdaki kişiyle ilgili de bir türlü taşları yerine oturtamadığınızı veriyor. Şimdi burada Bir zaman zaman dürüst olduğunu düşünüyorsunuz aklınızdaki kişinin. Zaman zaman iç sesinizde diyor ki ya hayır bu böyle değildir, olamaz. Yani bu böyle değildi, nasıl olur sorularına cevap arıyorsunuz ki sonuç kartım yalancı kartıyla bitti. Şimdi ne dedim ilk başta ben? Sonucu zaten burada aldım ve benim evet hayırlı sorulardaki kartlarımdan gelen yalancı kartı hayır cevabını verir. Dürüstlük kartı da evet cevabını verir ki bu dürüstlük kartıdır burada. Şimdi arkadaşlar biz ne sorduk burada? Bu arada dürüstlük kartı da ters geldi, onu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar ne sorduk? Aklımdaki kişi beni unuttu mu sorusunu sorduk. Ve bu kart diyor ki size hayır diyor. Hayır, unutmadı diyor arkadaşlar. Yani sözün özü aklınızdaki kişi sizi unutmamış. Hatta ve hatta yine burada mesajları da vermiştik zaten, aşk kartı, takıntılı ilişki, mutluluk kartı zaten gerekli cevabı verdi ama burada aklınızdaki kişi sizi unutmamaktan ziyade bir de sizinle ilgili öyle bir onlu bir zaman önce yine öyle bir şey yaşamış ki ama sizinle ilgili bir şey duymuş ama sizi görmüş, nasıl hani siz onu takip ediyorsunuz o da sizi takip ediyor bir şekilde. Demek ki burada çok ciddi anlamda onun da endişeler yaşadığını da verdi kartlarım. Ekstra olarak da bu bilgiyi de vermek istedim. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Aklımdaki kişi beni unuttu mu sorusuna gayet net açık cevaplarımızı aldık. Kolektifin ve bütünün hayrına şifa olması niyetimle ben de sevgiyle aldım, kabul ettim. Bugün de beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.